Evet sevgili dostlar, savaş başladı.
I remember every day, every single.
Evet, içtimalarımıza katılıyoruz. Başlangıç savaşının ikinci turu başladı. Evet, Gaddar kardeşimiz safları sıklaştırma çağrısında bulundu. Delefer ne demiş? Kadro sınırı neden bu kadar az? Neden az kişi katıldı? Evet, önemli bunlar. Çok kişi katılması lazım. Ne kadar çok kişi katılırsa o kadar çok iyi olacak. Bizim önemli oyuncularımızdan biri Zafzaf. O da şu an piyasada görünmüyor. Bu bir handikap bizim için. Nerede kendisinin kalesi? Kimleri görüyoruz? Furkan. Evet, Furkan bin dokuz yüz doksan bir önemli bir oyuncumuz. Gözde Hanım, Curcuna, Acımasız. Şunu okuyamıyorum bak. Senejokom. Evet. Gözde'nin farmı da var burada. Delafer, Gaddar, Cengizhan Başkent, Metehan, Aragon, Beyte Zozi, Fatihan, Lazoğlu, Yasemin, Zafzaf, Zafzaf şu an inaktif durumda. Eyvah eyvah. Mahvoluruz. Bizim başkan nerede? Saklanıyor mu ya? Evet. Takım liderimiz, ittifak liderimiz de Ultras burada. Kendisi asla savaştan kaçmaz. Fevkalade buraya yığılmış durumdayız. Umarım iyi şeyler olur. Bakalım. Rakibimiz de evet, şu an aktif rakibimiz Puma. Nereliler acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama bir dakika, bu Puma'nın şöyle rakiplerimize doğru bir bakalım. Kimler var, kimler çok. elli bir milyon diyor. otuz sekiz milyon. Çok da fazla değil ama doksan milyonluk bir güç söz konusu. doksan üç milyon. Rakiple hemen hemen denk durumdayız. Denk durumdayız. Hadi bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, atağa başladık. Zaf zaf yok. Umarım gelir.
Asalet. Laz Uğur girdi. Acımasız çok yakın duruyor oradan. Maalesef şey alacak. Hasar alacak. Bazı insanlar, bazı arkadaşlar kesinlikle e, nasıl öğrenecekler? Bakın öğrendi. Şu an öğrendi. Yazsaydım çok zor olurdu ama bazı insanların acı çekerek öğrenmesi gerekiyor. Ve bunu asla unutmayacaktır acımasız. O artık bu işi çok iyi biliyor. Bin tane mesaj atmama karşılık bir deneyimle olayı öğrendi ve diğer birliği de geri dönüyor buradan. Evet. B T Zuzi de bu konuyu sanırım öğrenmiş oldu. Saldırı yaparken şu şimdi göstereceğim. Bakın oraya, bak şuraya bir çizgi çiziyor, görüyor musunuz? Oraya girdiğiniz zaman işiniz bitti. Aa, burada aman Allah'ım ne oluyor? Burada bir saldırı, savaş var burada. Dalafer, Gaddar. Arkadaşlar muazzamsınız gerçekten. Kimleri görüyorum? Bir saniye buraya yakınlaştırmam lazım. Ultras. Ben de nerede diyordum? Meğer buradaymış. Takımı en önde sırtlıyor. En önde. Kesinlikle göz yaşartıcı bir sahne. Kalpsiz de gidiyor oraya. Burada inanılmaz bir aksiyon var. Gaddar kaç oradan. Benim anlamadığım Rex bizim, şu anda aynı zamanda yemek yiyorum. Rex bizim e, müttefik değil miydi? Bakalım. Resk. Ha, Resk. Resk bizim müttefik gibi görünüyor. Neden ona saldırıyoruz onu da bilmiyorum.
Eyvah. Bak yanlış yapıyor bak. Oradan geçmeyeceksin işte bak. Oradan geçersen olmaz. Oradan geçme. Bu da yine aynı şekilde oradan geçiyor. Bunu bir türlü anlayamıyorum ben. Evet, Özge oraya gidiyor. Oradan geçmeye çalışacak o da. O da ölecek.
To be honest, the more people I meet,
Farmları neden kimse beslemiyor bilmiyorum. Bir de böyle gönderelim bakalım.
I'll tell you.
Acımasız yine ısrarla oradan gitmeye devam ediyor. Konuyu çözmüş durumda. Israrla buradan gidiyor. Israrla bak, Gaddar da yine aynı şekilde. Ve <laughs> gidemeden geri dönecek gibi görünüyor. Zafzaf buradaymış. Bu arada biz burayı alabildik. Harika oldu bu iş. Askerimizi geri çekelim hemen. Buradan bir anons yapalım.
Çok sert bir giriş yaptım ya. Şimdi sinirlendim. Hemen ikinci içtimayı dolduralım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu içtimaları doldurmak mecburiyetindeyiz. Hediyemizi alalım. Gerçekten güzel hediyeler. altı yüz bin petrol, bir buçuk milyon çelik, üç milyon odun, üç milyon yiyecek, yüz elmas. Biraz daha arttırılabilir gerçi bunlar ama. Rakip ne durumda? Rakip alabildi mi? Rakipten öndeyiz şu an. Onlar daha henüz burayı alamadılar. Rakipten öndeyiz. Rakipten öndeyiz. Harika bir şey. Ama bizim bir eksiğimiz var. Nedir bu eksik? Biz ilk tura girmedik. İlk tura girmediğimiz için maalesef puan almamız biraz yavaş. Evet. Zafzaf'a da destek verelim. Zafzaf oyunun içerisinde girelim.
To be honest, the more people I meet,
Asker kalmamış. Ah. Hepsine girmişler. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Bizimkiler gerçekten oynuyor bu oyunu. Ezan da okunuyor şu an. Gerçekten katılımımız gayet iyi. Katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Herkesin emeğine sağlık. Bunu bizden kimsenin alabileceğini sanmıyorum yani.
Aynı şekilde ödüllerimiz. Burada bir eksik ödül var sanki. Ne olabilir? Ha, bu diğeri ana kaleydi de galiba ondan biraz daha fazla şeyimiz var. Çok önemli bir husus. Mutlaka mutlaka ele dokunuyoruz. Hızlı hızlı ellere dokunuyoruz. Oo, üç saatlik bir şeyimiz var. Eyvah eyvah. Biz bunu biraz ihmal ettik. Hemen şuradan iyileştire dokunalım. Burayı hızlı hızlı boşaltmamız lazım. Hızlı hızlı boşaltmamız lazım. Evet, Asaf'ın istasyonlarda bekliyoruz mu? Boşaltın diyor. Hayır diyor. Evet. İstasyonlarda beklemiyoruz arkadaşlar. İstasyonlarda işimiz olmaz. Başka katılmadığımız yer var mı? Ah. Buradan bizi korumaları lazım. Buradan mutlaka koruma yapmaları lazım. Benim de hızlı bir şekilde burayı boşaltmam lazım. İki buçuk saat çok. kırk dakika iyidir. Bu arada şuradan rastgele bir şey basalım. Boşu boşuna beklemesin. Rakipten öndeyiz. Rakipten daha hızlı kuleleri alıyoruz. Bakalım. iki bin, iki bin yüz otuz ama biraz yavaşladık bak. Bunlar daha fazlası. üç tanesine birden saldırdıkları için. Hemen dolduruyoruz. Acımıyoruz, dolduruyoruz.
To be honest, the more people I
İkiye tek oynuyoruz şu an. İkiye tek.
Mustafa bireysel atak yapıyor yine. Bireysel atak yapmamamız gerekiyor. Bireysel atak olmaz. Res bizim müttefik değil miydi? Kafamda deli sorular. Burayı mutlaka almamız lazım. Bakalım buraya geliyor muyuz? Burayı da almamışız. Yavaş gidiyoruz. Abi buraya niye giriyoruz biz ya? Burası varken. Abi benim anlamadım. Buraya neden saldırıyoruz? Şu an çok gereksiz. Ben buraya saldırdığımızı sanıyordum ya.
P M A var bak, gitmeyin oraya. Onlar da bize saldırmasın. Gitmeyin. Şu dördünü almadan saldırıya çıkmamamız gerekiyordu bence. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Bunun da böyle mobilden oynadığın zaman böyle tuhaf bir şeyi var. Abi seni iyileşmenle uğraşamayacağım diyorum ama işte kuleyi boş verin ya. Ya şu yaptığımız boş işe bakar mısın? Bu tamamen boş iş şu an. Puanlamada ilerideydik ama şu yaptığımız iş yüzünden